Güzel bir günden hepinize merhaba. Ortak Payda'ya hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce kendime ait olan Flamingo Hobbies adındaki YouTube kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizinle Boraboy Gölü Tabiat Parkı gezimizi paylaşmak istiyorum. Tabiat harikası diye bilinen Boraboy Gölü, Amasya ili Taşova ilçesine bağlı Boraboy köyü sınırları içerisindedir. Doğusunda Taşova, batısında Suluova Merzifon, kuzeyinde Samsun, kuzeybatısında Ladik, güneyinde Turhal, güneydoğusunda Tokat Erbaa bulunmaktadır. Bakanlar Kurulu'nun turizm merkezi ilan ettiği Boraboy Gölü'ndeki doğal ortam herkesi kendine hayran bırakıyor. Gölün kenarında temiz havayı içinize çekerek doya doya yürüyüş yapabileceğiniz gibi Yunus adı verilen su bisikletiyle gölü keşfedebilirsiniz. Günümüzde bu yunuslara binmenin yarım saatlik ücreti 30 lira, bunu da unutmadan belirtmek istedim. Gölün çevresinde gezerken böyle tatlı minik ceylanlarla da karşılaşabilirsiniz.
Şimdi ise Yunus gezintimizden geriye kalan muhteşem görüntüleri sizinle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi suyun rengi o kadar güzel, o kadar temiz ki insan bakmaya doyamıyor. Gölün etrafında bulunan yemyeşil ağaçlar ise insana bambaşka bir huzur veriyor. Özellikle yeşile ve doğaya hayran olan herkes mutlaka bu güzelliği görmeli. Boraboy Gölü kamp ve piknik arayışı içerisinde olanlar için son derece ideal bir seçenektir. Bu gölde iki tip konaklama hizmeti alabilmeniz mümkün. Birincisi eski tip ahşap kır evleri, ikincisi ise yeni yapılan bungalov evler. Her iki seçeneği de ihtiyacınıza göre değerlendirebilirsiniz. Bu evlere oldukça fazla talep olduğu için boş gün bulmak gerçekten zor oluyor. Gölün çevresinde gördüğünüz eski tip ahşap evler ve yeni tip bungalov evler hakkında merak edenler için kısaca bir bilgi vermek de istiyorum. Bu evlerin konaklama hizmeti Boraboy Derneği tarafından titizlikle gerçekleştiriliyor. Konaklama sezonu ise 1 Nisan ve 1 Aralık tarihleri arasında geçerli. Tek odalı bungalov evler içerisinde 1 adet çift kişilik yatak, 2 adet tek kişilik yatak, masa, sandalye, komodin, televizyon ve elbise dolabı bulunuyor. Yani ihtiyacınız olan temel malzemeler bu küçücük evlerin içerisinde mevcut.
Yerli ve yabancı turistlerin ziyaret ettiği gölde siz de sevdiklerinizle birlikte unutulmayacak bir kamp yapabilirsiniz. Tam karşınızda gördüğünüz restoranda dilediğiniz hizmeti en güzel şekilde almanız mümkün. Boraboy Gölü Tabiat Parkı'na şu anda giriş ücreti araç başına 10 lira. Etrafında her türlü doğal güzelliği gördüğünüz gölün çevresinde balık tutanları da görmeniz mümkün. Gölün içerisindeki balıkları şimdi daha yakından görebilirsiniz. Muhteşem bir doğa harikası olan Boraboy Gölü Tabiat Parkı sadece Amasya halkı tarafından değil, çevre illerden de büyük bir ilgi görüyor. Eğer bir gün Amasya'ya yolunuz düşerse siz de Boraboy Gölü'nü görmeden geri dönmeyin.
Bakmaya doyamadığım bu huzur dolu manzaralardan son birkaç kare daha paylaşıp videomu sonlandırıyorum. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına bir kalp bırakarak kanalımıza destek olursanız çok sevinirim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın.